Herkese merhaba. Ben Ayrıntı Ajans'tan Ümmiye Karıştırıcı. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bugünkü ele alacağım konular: hepimizin aşina olduğu üzere teknolojinin gelişmesiyle birlikte oyun gelişimi de bir hayli artmış durumda. Ne yazık ki bu gelişmeler herkesi etkilese de özellikle ilkokul, ortaokul ve lise çocuklarını etkilemekte. Araştırmalara göre dokuz on sekiz yaş aralığındaki çocukların oyun bağımlılığına yakalanma riski diğerlerinden daha fazlaymış. Bağımlılığın bu denli artmasının başlıca sebepleri var tabii ki de. Ebeveynlerin yoğun gündelik yaşamlarında çocuklarına olan ilgilerinin azalmasından dolayı çocukların bu ilgiyi oyunda bulması. Normal yaşamda kendini bir yere ait hissetmeleri, başarılı oldukça oyuna karşı ilgilerinin artması. Oyunlara ve online oyunlara erişim sağlayabilmeleri, hayalsiz ve amaçsız hayat yolculuğunda sanal dünyadaki gerçek oyunlara sığınabilecekleri bir liman olarak görmeleri bu sebeplerden bazılarıdır.
Herkese merhaba. Ben Ayrıntı Ajans'tan Ümmiye Karıştırıcı. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bugünkü ele alacağım konular.
Çoğu bireyin yatkınlığı olsa da araştırmalara göre Z kuşağındaki dokuz on dokuz yaş aralığındaki çocuk, erkek çocuklarının kızlara göre oyun bağımlılığına yakalanma riski daha fazlaymış. Bunun yanı sıra cinsiyete göre ayrıldığında ise kızlar daha çok kişiselleştirilebilir, şiddet içermeyen, karikatürize edilebilir ve, e, tek kişilik oyunları tercih ediyorlarmış. Erkekler ise strateji geliştirebilecekleri, şiddet içeren, çok kişilik ve, e, daha çok hayal gücüne dayalı oyunları tercih ediyorlarmış. Çağımızın ortak problemi olan oyun bağımlılığında en büyük etkilerinden bir tanesini iki bin on yılında, e, Kuzey Fransa'da göstermiş. Julien Brooks adlı çocuk yirmi yaşındayken Counter Strike oynuyor, oynuyor ve Mike onun, e, adamını haksız yere vurduğu için yedi ay Mike'ı takip ediyor. En sonunda bulup göğsünden bıçaklıyor. Bunun neden yapıldığı sorulduğunda adamı haksız yere öldürdü. Ben de ondan intikam almak istedim diyor. Ve Julien bunun üzerine mahkemeler tarafından iki yıl hapis cezasına çarptırılıyor ve öfke kontrol tedavisi görmek zorunda kalıyor.
Çocukların oyun oynama dönemleri ise hepimizin de tahmin edebileceği gibi olan tatiller. Yaz tatilleri, sömestr ve hafta sonları çocukların oyun bağımlılığı olma konusunda en uygun zamanlardır. Ne yazık ki çocuklar tatillerde ebeveynleriyle vakit geçirmek veya arkadaşlarıyla doğada vakit geçirmek yerine tablet, telefon ve bilgisayarlarıyla oynamak istiyorlar. Tam anlamıyla bağımlı olan insanlarda mevsimsellik önemli değil. Çünkü onlara tablet, telefon ve bilgisayarları yetiyor. Bunu size bir örnekle anlatabilirim. Komşumuzun oğlu on bir yaşında ama senelerdir oyun bağımlısı. Okuldan gelir gelmez çantasını fırlatıp bilgisayarın başına geçiyor. Annesi ve babası her ne kadar istemezse de bir öyle oynayıp kalkacağım diyor. Biliyorsunuz ki bu bir ay saatler sürüyor. Anton Çehov'un da dediği gibi insanlar mutlu olduğu zaman ortamın yaz mı kış mı olduğunu fark etmez. Oyun bağımlısı olanlar için bu söz tam anlamıyla geçerliliğini koruyor. Çok küçük yaşlardan itibaren oynadığımız dijital oyunlara yönelik yapılan e, araştırmalarda yaklaşık her altı kişiden bir tanesinin oyun oynadığı gözlemleniyor. Türkiye'de yapılan iki bin on altıdaki araştırmalarda ise yaklaşık otuz milyona yakın insanın oyun oynadığı tespit ediliyor. Coğrafi olarak bakacak olursak ise ulaşılan uluslararası çalışmalara göre e, oyun bağımlılığı yüzde sıfır nokta dört ve yüzde on bir, on beş nokta bir olarak değişim gösteriyor. E, araştırmalara göre Çin, Kore ve Tayvan'daki bu sorun halk problemi olarak adlandırılıyor. Amerikan tıp bilimine göre Amerika'da yaşayan gençlerin yüzde doksanının e, oyun oynadığını, yüzde on beşinin ise oyun bağımlısı olduğunu tahmin ediliyor. Norveç'te yapılan iki bin beş yüz kişilik ulusal kapsamdaki bir araştırmaya göre ise oyun oynama yüzde dört nokta bir, bağımlılık ise yüzde sıfır nokta altı olarak tahmin ediliyor. Singapur'da yüzde dokuz, Çin'de yüzde beş nokta altı, Avustralya'da yüzde sekiz, Almanya'da on bir nokta dokuz, Tayvan'da ise yüzde on beş nokta bir olarak belirlenmiştir. Oyun bağımlılığı ile ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak için bizi takipte kalın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.